Mantarlar aşağıdaki yaşamsal olaylardan hangisini gerçekleştiremez? A T P sentezini gerçekleştirebilir, enzim üretebilir, sporla çoğalmayı yapabilir, glikoz sentezleme yapamaz. Glikojen sentezleme yapabilir. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Glikoz sentezlemeyi bitkiler yapabilir, bazı protistler yapabilir, bazı bakteriler yapabilir. Ancak mantarlar yapamaz. Mantarlarda bir iki üç özelliklerinden hangileri görülebilir? Organik atıkları inorganiğe dönüştürme, saprofitlik görülebilir. Kök, gövde, yaprak gibi kısımları bulundurmama, evet doğru. Bunlar görülebilir. Yani bulundurmaz çünkü bunları. Patojen etki gösterme, hastalık yapan mantarlar olabilir mi? Olabilir. Sorumuzun cevabı bir, iki ve üçün beraber bulunduğu E seçeneği olacak. Mantarlarla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Eşeyli ve eşeysiz üreme görülür demiş. Evet, bu doğru. Karbondioksit özümlemesi, yani böyle bir şey yapabilir mi? Kesinlikle böyle bir şey yapamaz. Onu ancak bitkiler yapar. Hücre dışı sindirim yaparlar mı? Yaparlar. Ökaryot hücre yapısındadırlar. Evet. Oksijensiz solunum yapan türleri vardır. Bazıları oksijensiz solunumda yapabilirler. Cevap B seçeneği olacak. Mantarlar karbondioksit özümlemesi yapamaz. Yukarıda verilen canlılardan hangileri mantarlar aleminde bulunur? Evet, şimdi bunlardan bira mayası mantarlar alemindedir. Ekmek küfü küf mantarı olarak bu alem içerisindedir. Algler protista içerisinde yer alır. Evet, protista içerisinde yer alır. Mantarlar aleminde yer alan canlı bir ve ikidir. Sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Mantarların sitoplazmasında bir, iki, üç, dört moleküllerinden hangilerine rastlanılmaz? Mantarlarda glikojene rastlanır sitoplazmada. D N A'ya rastlanmaz çünkü bu çekirdek içerisindedir. Nişastaya rastlanılmaz çünkü bu e, şöyle bir durum. Yani nişasta üretilmediği için mantarlarda rastlanılmaz. Glikoza rastlanılabilir mi? Evet, rastlanılabilir. Hangilerine rastlanılmaz dediği için iki ve üç olacak. iki ve üçün beraber olduğu B seçeneği sorumuzun cevabı olur.
Mantarlar sınıflandırılırken bir iki üç özelliklerinden hangileri dikkate alınır? Hücre çeperinin yapısı dikkate alınır mı? Alınmaz. Beslenme şekilleri dikkate alınır. Hücrelerinin şekli dikkate alınmaz. Evet, cevap yalnız ikinin olduğu A seçeneği olacak. Mantarlarda bir iki üç organellerinden hangileri bulunmaz? Kontraktil koful bulunmaz. Sentrozom mantarlarda bulunur. Golgi mantarlarda bulunur. Evet, hangisi bulunmaz dediği için kontraktil koful bulunmaz. Yani yalnız bir seçeneği olacak. Sorumuzun cevabı A seçeneği olur. Çürükçül beslenen bir mantar türünün dış ortamda bulunan bir bitki artığını kullanarak beslenmesi sırasında aşağıdaki hücresel yapılarından hangisi görev yapmaz? Evet, bu esnada hangisi hücre zarı görev yapar? Dışarı enzim verilirken, Golgi aygıtı paketleme yaparken, koful bu maddeyi evet dışarı doğru verirken, ribozom enzimi sentezlerken, ancak burada sentrozomun görevi yoktur. Sentrozom ancak bölünme esnasında, hücre bölünmesi esnasında iğ ipliklerini oluştururken görev yapar. Mantarlarda bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşmez? İnorganik besinleri odun borusu ile taşıma, bu gerçekleşir mi? Gerçekleşmez. Hücre dışına sindirim enzimi salgılama gerçekleşir. Spor ile üreme gerçekleşir. Evet, hangisi gerçekleşmez? Demek ki inorganik besinleri odun borusu ile taşıma olayı gerçekleşmez. Cevap yalnız bir olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıda insanlarda bazı canlıların neden olduğu hastalıklar verilmiştir. Buna göre bu hastalıkların protist ve mantarların neden olduğu aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir? Yani şimdi e, bu seçeneklere baktığımız zaman bir saç kıran hastalığına neden olan mantarlardır. Evet, saç kıran hastalığına neden olan mantarlardır. Pamukçuk dediğimiz hastalığa neden olan yine bu da mantarlardır.
Sıtma hastalığına biliyorsunuz e, malaria hastalığına Plazmodium, o da protista alemindeydi. Ve uyku hastalığına ise Trypanosoma dediğimiz e, bir protist çeşidi neden olmaktaydı. Yani bunlardan bir ve iki mantarlar, bir ve iki mantarlar, üç ve dört ise protistler alemindeki canlıların neden olduğu hastalıklardı ve sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Likenlere ait bazı özellikler şunlardır. bir. Mantar ve yeşil alg türünün ortak yaşamasıdır. Mantar alge karbondioksit ve su verirken alg de mantara besin ve oksijen verir. Mantar ve algin birbirinden ayrılması durumunda her ikisi de zarar görür. Buna göre e, likenlerle ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir, mutualist yaşam örneğidir. Birbirinden ayırırsan ikisi de zarar görür. Karşılıklı faydalaşma ilkesi vardır. Doğru. Algler fotosentez yaparlar. Doğrudur. Mantarlarda kloroplast organeli bulunmaz. Burada bulunur demiş ve yanlış olacak. Hangileri doğrudur? Evet, bir ve iki doğru olacak. Cevap B seçeneği olur. Aşağıda bazı canlılar bulundurduğu yapı ve yapının özelliği eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Evet, şimdi e, mantarlarda misel bulunur demiş. Fotosentez reaksiyonlarını gerçekleştirmek. Bakın mantarlarda fotosentez gerçekleşmez. Böyle bir şey yok. Bu direktmen yanlıştır. Biz de yanlışı aradığımız için direktmen A seçeneği diyebiliriz. Ancak diğer seçeneklere de şöyle bir bakalım. Öglena'da kamçı bulunur, yer değiştirmesine yardımcı olur, hareketle ilgili doğru. Paramesyumda kontraktil koful bulunur ve fazla suyun dışarı atılmasını sağlar, doğrudur. Amip yalancı ayak besinleri fagositoz ile almak için, evet endositoz yapmak için, aynı zamanda da hareket için. Yeşil alglerde kloroplast bulunur, İnorganik besinlerden organik besinler üretmek için. Cevap A seçeneği olacak. Mantarlarda fotosentez yapılmaz.